Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir tığ oyasının yapımını anlatacağım. Damla boncukla ve halka hortumla yapılan güzel bir modelin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız. Abonelik tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Modelimin yapımına geçiyorum. Öncelikle modelimin alt kısmından başlıyorum. Bu şekilde arada üç zincirli yuva bırakarak dördüncüye ipimi sık iğne yaparak geçiyorum arkadaşlar. Bir zincir çektim ve örümceğimi yapıyorum. Çok küçük olmayacak şekilde tekrar üzerine aynı şekilde bir örümcek daha yapıyorum. İkinci örümceğimi yaptım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincirli yuvama bir sık iğne yaparak geçiş yaptım. Tekrar bir zincir çekiyorum ve örümceğimi yapıyorum. İlk örümceğim bitti. Aynı şekilde ikinci örümceğimi yapıyorum. Tekrar dördüncü yuvama geçiyorum. Bir zincir çektim. Örümceğimi yapıyorum. İkinci örümceğime geçiyorum. Aynı şekilde ikincisini de yaptım. Tekrar dördüncü yuvama bir sık iğne yaparak geçiş yaptım. Sonuncu zincirli yuvama sık iğne yaparak bir zincir çektim ve bu şekilde sonlandırıyorum arkadaşlar. Fazla ipimi yakıyorum. Alt kısmı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Üst kısmına geçiş yapıyorum. İki zincir çektim. Tekrar model bezimi aldım ve örümceğimin içine batarak bir sık iğne yapıyorum tepesine. Tekrar bir örümcek yapıyorum.
Ve halkamı alıyorum. Bu şekilde büyük halkalar kullanacağım modelime. Halkamı aldım. Milimle içini sık iğne ile dolduruyorum. Halkamın içi dolmaya yakın bu şekilde sık iğne işlemiyle devam ediyorum. Halkamın içi dolmaya az kaldı. Bu şekilde sık iğne yaptım arkadaşlar. Bu şekilde halkamın sonuna geldim. Tekrar damla boncuğumu alıyorum ve milime damla boncuğumun içinden geçirdim. Tekrar ipimi aldım. Tekrar içinden geçirdim ve ipimi üzerine aldım. İçinden çıktım. Bu şekilde bir sık iğne yaptım. Alt kısmındaki zincirimden halkamın alt kısmından birleştireceğim arkadaşlar. Sık iğne yaparak. Halkamın alt kısmından milimi geçirdim. İpimi aldım. Tekrar çıktım. Ve ipimi aldım. İçinden geçirdim. Bu şekilde bir sık iğne yaptım. Tekrar bir örümcek çekiyorum. Ve diğer örümceklerimin tepesine bir sık iğne yaparak geçiş yapıyorum.
Bu şekilde ilk halkamı yaptım. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Tekrar bir örümcek çekiyorum. Örümceğimi yaptım. Ve aynı şekilde halka halkamı aldım. İçi dolana dek sık iğne işlemi ile devam ediyorum. Halkamın içi dolana dek sık iğne ile bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Halkamın sonuna geldim. Tekrar damla boncuğumu alıyorum. Halkamın alt kısmından milimi boncuğumdan geçirdim. İpimi aldım. Tekrar geçirdim. Üzerine ipimi aldım. Ve içinden geçirerek bir sık iğne yaptım. Tekrar halkamın alt kısmından batarak bir sık iğne yapıyorum. Şu şekilde alt kısmından bir sık iğne yaptım. Ara açık durmasın diye. Tekrar bir örümcek yapıyorum. İkinci halkamı yaptım. Ve dibindeki ikili örümceğimin tepesine bir sık iğne yapıyorum. Aynı şekilde ikinci halkamı da tamamladım. Tekrar bir örümcek yapıyorum.
Halkamı alıyorum. Halkamın içi dolana dek aynı şekilde sık iğne işlemiyle devam ediyorum arkadaşlar. Ben kamera arkasında yapıp geliyorum. Halkamın sonlarına geldim. Tekrar damla boncuğumu alıyorum. Halkamın alt kısmından tutarak elimi boncuğumun içinden geçirdim. Tekrar ipimi aldım. Tekrar boncuğumun içinden geçirdim. Üzerine ipimi alıp içinden çıktım. Bu şekilde halkama ekledim boncuğumu. Halkamın alt kısmından sık iğneye batarak birleştiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde içine battım. İpimi aldım, çıktım. Tekrar üzerine aldım ve içinden geçirdim. Alt kısmında bir sık iğne yaptım. Birleştirdim bu şekilde. Tekrar bir örümcek daha yapıyorum. Dibindeki ikili örümceğimin tepesine bir sık iğne yaparak birleştiriyorum aynı şekilde. Örümceğimi yaptım. Modelim bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Ben kamera arkasında diğerlerini de tamamlayıp geliyorum. Ben kamera arkasında diğer halkalarımı da tamamladım arkadaşlar. Bir zincir çektim. Fazla ipimi çakmak yardımıyla yakıyorum. Modelim bitti arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Ben biraz alt kısmındaki yuvaları sıkı yaptım. Siz daha seyrek yapabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde daha güzel durur. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.